Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün bu ortama yakışır Skull Panda'yı açıyoruz arkadaşlar. Çok güzel değil mi?
Ben açacağım.
Hemen şöyle.
Hayır.
Ya ben açayım bir kere de, ne olmuş?
O zaman beraber açalım.
Tamam hadi gel yanıma, beraber açalım.
Cırtlatmasını ben...
Tamam.
Tamam cırtlatmasını sen.
Tamam yap hadi.
Hadi cırtlatmasını.
Tamam yap hadi yap.
Ha.
Otur yap hadi.
<laughs>
Arkadaşlar çok güzel değil mi?
Ya sen çok seviniyorsun. Dur.
<laughs> Sevineceğim tabii.
Hadi bakalım. Yeşil ağrı çıkmasını istemiyorum.
Dur bir. Ay. Görmek istemiyorum.
Aynısı çıktı.
Evet aynısı çıktı, gördüm. Allah kahretmesin ya.
Ya of ya. Ya yine aynısı çıktı. Hadi yallah sana çocuk. Gömeceğim seni, annemi üzdü.
Hayallerim yıkıldı. Çok kötü yıkıldı hem de. Geçmiş olsun. Şans. Benim hayattaki şansım da bu zaten.